Ne olacak olacak mı sandın? Bence sen uykuya erken daldın. Aynen.
Aranızdan 4 şanslı arkadaşımıza gece pazarından istediği skin'i hediye ediyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi gece pazarı oyuna eklendi ve biz de bugün toplamda 7-6 tane hesapla gece pazarlarını açacağız. Bakalım gece pazarı gerçekten mükemmel mi geldi yoksa leş gibi mi geldi? Aşırı merak ediyorum. Şimdi Arifçimin hesabındayız. Arifçim hoş geldin.
Hoş buldum abi. Başlayalım, başlayalım, başlayalım.
Kerimcan Durmaz ne?
Evet Arif, gece pazarından ne bekliyorsun?
Abi bayonet.
Tabii efendim.
Bayonet gelmezse Riot'la çift kalem açılabilir bu gece.
Bir saniye dur dur, lafını kesiyorum, özür dilerim. Sana bayonet gelsin. Tamam mı Arif, ben alacağım. Bak şu an bir tane sarı var, eğer gelirse ben alacağım. Peki gelmezse sen bana ne alacaksın?
Tamam abi.
Ay kulağım çınlıyor oğlum.
Bilmiyorum abi. Yani sana ne gelmişse onu alabiliriz yani.
Şerefsizsin sen, bana kötü geldiğini biliyorsun o yüzden. Hemen mavilerden başlayabiliriz. Bakalım neler çıkacak. Bu arada arkadaşlar aranızdan 4 şanslı arkadaşımıza gece pazarından istediği skin'i hediye ediyoruz. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Sesim kötü çıkıyor biliyorum, farkındayım. Hasta oldum çünkü. Yengeniz beni hasta etti. Gaina'nın intikam Ghost'u çıktı ve Fatih Guardian çıktı. Mavilerden ise Fenlik, Şenlik, Fenlik Frenzy.
Allah'ım beni kör
Muharebe Spectre, Ufkun Sınır Ares çıktı. Bakalım sarıdan ne çıkacak Buğra? Evet Arif, çok güzel bir tane skin çıktı sana abicim.
Ya prizma almışlar yani abi.
Neptün Çapa.
Anasının
Evet Buğra'cığım, ikinci hesaba giriş yaptık. Şu anda 3 tane turkuazımız, 2 tane, 3 tane pembemiz var. Ay beynim duruyor artık. Hepsini açıyorum. Hiç beklemenin anlamı yok. Bakalım ne çıkacak. Yağmacı Vandal çıktı.
Tabii efendim.
Neptun Vandal, Semavi Frenzy, Valorant Go 2 Cilt Vandal. Gerçekten gece pazarı hakkında konuşmak istiyorum. Çoğumuz, belki de binlerce, milyonlarca oyuncu gece pazarını bekliyor. Bunun sebebi mağazaya gelen skinleri gece pazarından daha indirimli bir şekilde almak için. Ama şuraya bakar mısın? Eminim ki şu Neptun Vandal, Neptun Spectra, Neptun'un çapası mapası herkese gelmiştir. Bu arada gece pazarlarınız nasıl? Güzel mi geldi, kötü mü geldi? Yoksa herkese bir yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar hepiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Daha oyuna girer girmez davranış uyarısı. Son zamanlardaki davranışların uygun oynanış. Evet, şu anda ise 3. hesabımızdayız ve toplam 3 tane pembemiz, bir turkuazımız, bir mavimiz, bir sarımız var. Ortaya karışık olmuş. En güzellerinden başlamak.
Bir dakika. Dua dua dua. Allah'ım inşallah atomun şeyine şeye çıkar.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bakalım bu iki tane arkadaşlar ne çıkacak? Kaplan Phantom Flash Jatki istemiyorum. Bak gerçekten bunları görmek istemiyorum artık ben Riot. Pembelerden ne çıkacak? Bitik Operatör güzel. Yağmacı Vandal, Ion Şerif, Gökhan Frenzy güzel. Hiç çoktan iyidir. Yağmacı Vandal.
Baston şekeri götüme mi sokacağım ya amına koyayım? Ne yaptın çapayı ben ne yapayım amına koyayım denesem ya açılıyorum ben gemi miyim amına koyayım?
Şimdi bakalım Sobi editör Buğra'nın hesabında neler varmış. Buğra'cığımızın hesabında gece pazarını açmış. Buraya niye açıyorsun? Neler gelmiş? Galeri Baki, Hem Vandal, Oni Phantom, Özel Harekat Kelebek. Galiba şu anda incelediğimiz hesapların en iyisi bu olabilir, öyle düşünüyorum. Buraya şöyle bir şey yapacağım. Koleksiyonuna bakalım bir. Koleksiyonu bomboş. Tabii videolardan aldığım parayı karıyla kızla.
Buraya geleceğim. Buradan Köken Vandal'ı ve Oni Phantom'ı alacağım. En azından bir Vandal bir de Phantom skin'i olsun. Hemen gideyim VP kodlarını alıp geleyim o zaman. VP'leri çektik, hemen geliyorum buradan VP kısmına ilk kodumuzu şöyle bir girelim. Bu arada arkadaşlar kodun bir tanesini sol kısma koydum. Discord'dan sürekli bir alt tab yapmak istemiyorum. Buradan 740 VP'miz geldi. 1165 VP'miz oldu. Buradan da alıyorum bir tane kodumu. Hemen geliyorum. Bunda da büyük bir ihtimalle 1450 VP olması gerekiyor. Şu anda 2615 VP'miz oldu. Hemen geleceğim gece pazarına. Köken Vandal'ı alıyorum. Umarım VP yeter. Yetmezse bura maaşına kesilir söylüyorum sana. Oni Phantom'ı da alıyorum. Hemen kaplamaları kullanıyorum. Şöyle geldim. Köken Vandal'ıma da geldim. Tüm radyanitlerini harcayacağım.
Gittim parayı.
Aşkım Oni.
O ne aşkım?
Oni.
Oni?
O ne evet. Galiba bu videodan en çok kar sahibi olan Buğra oldu. Bir Phantom bir Vandal skin oldu. Ucuz yollardan. Şimdi Vandal'ın acaba diyorum hangi rengini açsa? Köken Vandal'ı bu arada sevmiyorum arkadaşlar. Yağmacı Vandal en güzeli. Bir de Kaos başlangıç Vandal'ı. Mağazama gelmiyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Arif hangisini açalım? Oğlum bu nasıl bir şey?
Beyaz abi, beyaz beyaz.
Beyaz mı? Tamam, beyazı açıyorum.
Beyaz dur ya.
Phantom'dan hangisini yapalım? Aşkım sen söyle bundan.
Abi
Ben Phantom'da her zaman o maviyi kullanırım.
Bu mu?
Hayır mavi.
yeşil.
Hayır mavi o.
Evet, ablanız yine benim sinir kat seviyemi çıkartacak, o yüzden kaplamayı <laughs> kullanıyorum.
Yeşil.
Tamamdır, şu an koleksiyon güzelleşti. Gönül isterdi buraya buradaki bıçağı da almak. Belki alınabilir, daha 11 günü var, yapacak bir şey yok. Tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 4 kişiyle gece pazarından istediği skin'i alıyorum. Yorumlarda sabitle katılmak için yapmanız gerekenler. Şimdi buradan geleyim, tüm radyanitleri acaba harcasam mı? Buğra'nın haberi yokken. Yapmayalım ya.
Bir şey yapacağım.
<laughs> Hastayım hasta.
Ben de hastayım ama sana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hesabı
İlk kilimi aldım. İkinci kilimi aldım. Arif'im yardım et canım.
ve beni öldürüyorlar. Orospu çocuğu.
Oğlum bu F'ymiş bu.
Nerede bu?
Buğra sen nasıl oynuyorsun bu hesapta?
Bir döndüm kuşunu yedim. Ana duyunu.
Çok güzel bir şekilde.
Ne oluyor lan?
<laughs> Abi normal insanlar 4'le spike çözer, Buğra F'li çözüyor. Adam mutant ya.
Yok amına.
Evet, şimdi Köken Vandal'ımı aldım. Şöyle bir Y animasyonuna basmak istiyorum. Şimdi gerçekten normalde Köken Vandal'ı sevmiyorum ama şu animasyonuna bayılıyorum.
Atakan abi yardım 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 yardım.
A few moments later.
İkinci killimi aldım. İzle vuruşu. Şimdi de ultimi basacağım. Şöyle ultiyi bastım.
Ha orada bir burada biri var. Sen bir öl hele.
İlk killimi aldım.
Yok.
Oğlum bir adamı vuramadık ya. Nerede bunlar? Adam göremiyorum. Nerede bu sonucu?
Diyorlar.
İzle vuruşu.
120 vurdum.
Bu sefer vuracağım. Bu sefer vuracağım. Geliyorum. Evet. Arif adamlara oynuyor. Direkt onu Phantom'ı aldım.
Abi ben de küçük küçüklerimi attım.
Girdiler. Kaçıyorum.
Tamam abi köpek attım. Attım.
Şuraya şöyle bir kör atayım. Dur geliyorum, bekle. Adam HS yiyip ölmüyor. Bu yüzden Phantom kullanmak istemiyorum ya. Daha da kimse yok. Büyük bir ihtimalle bunlar midde. Can çektim yanlışlıkla.
Diğerleri nerede Arif?
Vallahi bilmiyorum bunlar. Neler abi?
Okey. Direkt şuraya körünü at. Sağdan gideceğim. İki öldürdüm. Gitti. Öldürdüm.
117 oğlum.
Tamam bekle vuracağım. Ben sarsıldım. Vurdum.
Helal.
Güzel. 15 kilimiz var. Helal. Lan. Artık kişi böyle vurmak istiyorum ya.
Helal abi.
Sonunda ya. Attığım mermilerin hiçbiri gitmiyor. Benim suçum değil. Oturma evladım, oturma annem, kuzum. Mehmet'im yapman. Vuracağım onu.
Kaç yap dedim? 46.
Bir tek one tap.
Hmm.
Lan ne oluyor amına koyayım?
O adamı nasıl vurdum, bunu nasıl vurdum hiç bilmiyorum. Herkese one tap. Bela atmak istiyorum şu an. Arkadan mı dur izle.
Arkacı.
Şimdi ne yapacağım biliyorum onu. Bekle.
Valla olmadı galiba.
Belayı da çok güzel bir şekilde atıyorum. Hemen ultimi açıyorum. Bu sefer Phantom'ı aldım. İki tane HS'li seyirci öldürdüm. Acaba şu an ne düşünüyordur Buğra? Ne yaptı? Sattı mı dobloyu?
Yoğuz.
Son vuruşu yapıyorum. Ultimi açıyorum. Şu anda 12 toplam 29 kilimiz var. Asla 30 kill almadan buradan gitmem diyormuş. Bir de ölüyormuşum. Maşallah yengeniz koşarak falan vuruyor. Artık o da oyunu öğrendi. Profesyonelleşti.
Ay o değil.
30 kere ulaştım. Artık ölsem de gam yemem. Evet, var mı beni öldürebilecek baba yiğit bir tane? Böyle tek mer.
Oradan hepsi oradan geliyor. Hı.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.